Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sanal makine işlemlerimize devam ediyoruz. Bir önceki videoda bir sanal makine kurmuştuk ve driverlarını VMware Tools'u yüklemiştik. Bu makine domain'e alınıp kullanılmaya hazır, eğer domain ortamınız varsa. Şimdi sanal makine kurulumlarında vCenter'ın bize sağlamış olduğu kolaylıklar var. Biraz da onlara değinelim. Klon yöntemi var arkadaşlar. Yani kopyalama. Bu kopyalama yöntemiyle beraber şu makinenin, yani istediğiniz bir makinenin direkt kopyasını çıkarabiliyorsunuz. Clone deyip Clone to Virtual Machine, Clone to Template ya da Library'ye bu makineyi template olarak taşıyabiliyorsunuz. Library'ye değineceğiz. Bu videomuzun konusu değil. Bir iki video sonra Library'ye de değineceğiz. Ama Clone to Virtual Machine dediğimde bu makinenin şu gördüğümüz halini direkt kopyalayacak. Örneğin şuraya clone adında bir T X T oluşturayım. Yani oluştuğunda, makinenin kopyalandığında bunun burada olduğunu görmüş olalım. Bunun klonlanmış bir makine olduğunu anlayalım. Klon yöntemini bu şekilde uyguluyoruz. Makinemin üstüne sağ tık deyip klon sekmesine gelip Clone to Virtual Machine diyorum. Sanal makineme bir isim veriyorum. Clone test diyebilirim. Şu vCenter'ımın altında olacak. Olabilir. Çok problem değil. Management altına koyalım bir de. Bu cluster'ımda olacak, doğru. Bu cluster'ımın altında node'larımı görüyorum. Storage'ını seç diyor. L U M biri seçtim. Burada bir seçenek çıkıyor arkadaşlar. Select Virtual Disk Format. Burada şu seçenek kaynakla aynı formatta mı olsun? Biz onu ne seçtiysek burada da aynı şekil geliyor. Ama biz Thin'le ilerleyelim. Thin disk olsun. Burada henüz daha o konuya gelmedik. Oper-, Operating sistemi customize da edebiliyoruz arkadaşlar. Veyahut da makineyi kopyalarken kopyalamaya başlamadan önce örneğin sanal makine donanımlarını customize etme sekmesini seçtiğimde bana bir panel açılacak. Şimdi bu sekme ile ilerleyeceğim. Şu alttaki sekmeyi de anlatayım. Makine oluşturulduktan sonra otomatik başlasın mı? Power on olsun mu? Evet, power on olsun. Şimdi hardware için tikimizi tıkladık. Next diyorum ve karşıma bu panel açılıyor. Burada istediğim özellikleri verip ilerleyebiliyorum. Disk boyutunu veya size ilave bir komponent lazımsa onu buradan ekleyebiliyorsunuz. Değiştirmeden ilerliyorum. Next diyorum. Makinamın source'u ismi bu olacak ve diğer bilgileri thin disk olacak. Görüyoruz. Şimdi OK dedim. Klonlanma işlemi burada başladı. Arkadaşlar, recent task'ları biz çok sık kullanıyoruz. İşlemin ne olduğunu, hangi durumda olduğunu buradan takip ediyoruz. Eğer işlemi iptal etmek isterseniz buradan çarpıya bastığınız zaman işlemi de iptal etme sırasını alıyor. Bu şekilde buradan da o anda vCenter'ın ne yapmış olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi burada clone test adında makineyi oluşturdu. Şu an burada bilerek yapmış olduğum bir hata var. Size onun üzerinden anlatacağım tekrardan klonlama işlemini. Klonlama devam ederken onu da anlatayım. Biz sanal makineleri klonlarken normal kullanılan bir sanal makineyi direkt bu şekilde klonlamıyoruz. Çünkü her sanal makinenin, daha doğrusu her Windows makinenin bir S I D'si var. Secure Identifier diye güvenlik numarası var. Bunlar bizlerin T C numarası gibi farklı olmak zorunda. Çünkü bir domain ortamında kullanacaksınız eğer makinenizi, domain tamamen S I D üzerinden makinalarını kontrol ediyor ve Active Directory'de S I D üzerinden tutuyor. Bu S I D'nin çakışmaması lazım arkadaşlar. Çünkü bir domainde bir tane S I D olabiliyor. Bir domainde unique olarak bir S I D olabiliyor. Örneğin bu makinamızın S I D'si bin ise benim klonladığım şu anki makine de bin olacak. Çünkü ben hiçbir işlem yapmadan bu makine üzerinde klonlamaya bunu hazırlamadan direkt klonladım. Bu tamamen bunun birebir kopyası oldu. O yüzden bu ikisinin domaini aldığımda sorunlar çıkacaktır. İkisinden birini domainden atacaktır arkadaşlar. Sürekli bir problem yaşanacaktır. Bunun olmasını önlemek amacıyla biz sysprep işlemi yapıyoruz. Bu Windows'un desteklediği bir şey arkadaşlar. Windows'un kendi içinde ufak bir exe'si var, uygulaması var. Onunla beraber sysprep işlemini yapıp bunu bu makineyi artık klonlamaya hazır bir makine haline getireceğiz. Onu da anlatacağım. Şimdi klonlama yüzde otuz sekizde. Bunun tamamlanmasını beklemeyelim. Kaydımı durduruyorum. Bittiği noktada tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar, klonlama işlemi tamamlandı. Makinamı otomatik açtı. Konsolumu açıyorum. Gördüğünüz gibi makinem açıldı arkadaşlar. Ben hiç ekstra bir şey yapmadım. Sadece klonlama işlemini başlattım. Mevcut şifremle giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi birebir diğer makinemin aynısı gibi geldi. Bir uyarı verdi hatalı kapandım diye. Gördüğünüz gibi aynı dosya burada da mevcut. Solda orijinal makinam, sağda da klon makinam. Bunların şimdi S I D'si aynı arkadaşlar. Bu makinaların S I D'si aynı olduğu için bunları aynı domainde kullanmayacağız arkadaşlar. Çünkü S I D resetleme, sıfırlama işlemi yapmadık. Bu makina tamamen test amaçlı, klonun nasıl işlediğini test amaçlı göstermek için ben size uyguladım. Bu makineyi şimdi ortamımdan kaldıracağım. Sanal makine silmeyi de görelim. Sileceğim sanal makinemin üzerine gidiyorum. Sağ tık dediğimde Bu makine eğer açıksa bu işlemleri bana blokluyor. Remove from inventory, delete from disk diye iki tane işlem var. Bu iki işlemle beraber silebiliyoruz. Bu işlemlerin birbiri arasında farkı var. Şimdi onlardan bahsedeyim. İlk başta sanal makinemi kapatıyorum. Power off'la kapatacağım. Direkt fişi çekeceğim yani. Makinem kapandı. Sağ tık dedim arkadaşlar. Remove from inventory dediğimde bu makinayı envanterimden siliyor. Diskimin, L U N'umun üzerinden makineyi silmiyor. Onu görelim. Remove from inventory diyorum. Yes diyorum. Gördüğünüz gibi artık envanterimde makine yok ama data store'umda yer kaplamaya devam ediyor bu makine. Çünkü makinamın kendisi burada arkadaşlar. Makinamın data store'daki diskinin tutulduğu, makinenin bilgilerinin tutulduğu yer burada. Peki ben envanterimden sildiğim bir sanal makine nasıl geri getirebilirim? Kurtarmak istediğim sanal makinemin ismine geliyorum. Burada da işte arkadaşlar sanal makinelerin sanal makinelere verdiğimiz ismin önemi ortaya çıkıyor. Hangi makinenin ne olduğunu buradaki klasörlerden anlayabiliyoruz. Sanal makinemize isim verirken sanal makinemize ayırt edebilecek bir şekilde bir isim vermemiz bizim yararımıza olacaktır. Sanal makinalarınızın sayısı arttığında bura bayağı kalabalıklaşacak. Ben clone test makinemi kurtarmak istiyorum. Bunun üstüne geldim. Burada arkadaşlar clone test V M X isimli bir dosya var. Bu dosya aslında bizim sanal makinemiz. Gördüğünüz gibi yanında Virtual Machine diyor. V M D K'ya da Virtual Disk diyor. Clone test V M X dosyasına tıklayıp bunu seçip Register V M dediğimde açıklamasını görüyorsunuz. Var olan bir sanal makineyi envanterinize kaydeder. Register V M diyorum. Hangi klasörün altına koymak istiyorsun diyor. Management klasörün altına koyabilirim. Burada özel bir host seçebilirsiniz ya da cluster seçebilirsiniz. Ben cluster'ı seçiyorum. Finish diyorum arkadaşlar. V M and Templates tabıma geliyorum. Gördüğünüz gibi sanal makinem buraya register oldu. Bu makineyi power on deyip çalıştırıp kullanabilirim artık. Bununla uğraşmayacağım. Kalıcı olarak peki nasıl silebiliyoruz? Yine makine kapalı iken sağ tık dedim. Delete from disk dediğinizde bu makineyi artık ortamımızdan tamamen uçurur arkadaşlar. Burada sharing disk kullanıyorsanız onunla alakalı bir uyarı veriyor. Onunla birçok işimiz olmuyor. Yes diyorum. Gördüğünüz gibi delete virtual machine diyor. Tekrardan LUN'uma geleyim. Burada klasörü kaldırıp attığını görüyorsunuz. Artık bu makine ulaşılamaz arkadaşlar. Bu işlemi yaparken dikkat etmek gerekiyor. Tamamen silmeye emin olduğunuz bir makineyi delete from disk demeniz gerekiyor. Yoksa geri dönüşü olmayan bir işlem yapmış olursunuz. Eğer ortamınızda bir backup sistemi varsa ve o makinenin backup'ını aldıysanız oradan geri dönebilirsiniz. Ama şu an hali hazırda vCenter'ın böyle bir backup'ı yok. Sanal makinemin böyle bir backup'ı yok. O yüzden bu işlemi yaparken kesin ve emin olmanız gerekiyor. Daha sonra başınız ağrımaması için. Peki biz doğru klonlama işlemini nasıl yapacağız? Hemen ona geliyorum.
Remote konsolumu açtım. Sanal makinem üzerinde. Arkadaşlar, run deyip Sistem otuz iki klasörü altına gidiyorum. Burada sysprep klasörünü buluyorum arkadaşlar. Sysprep uygulamasını çalıştırıyorum. Burada bu seçenek seçili olacak. İlk çalıştırma deneyimi. Burada kapatma seçenekleri kapat olacak. İşlem bittikten sonra makineyi kapatacak. Ve genelleştirip tıklamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu önemli. Gördüğünüz gibi sysprep işlemi makineyi donanım bağımsızlığı ve temizleme işlemleri için hazırlar. Makinenin S I D'sinde yeni açılışta değiştirecek bir şekilde ayarlıyor. Biz ortamımızda klonlayacağımız makineleri şöyle hazırlıyoruz. Tüm update'lerini indiriyoruz. En güncel update'lerini indirip gerekli olan programları kurup feature'ları enable edip makinamızı genelleştiriyoruz ve bizi ekstra bu kurulum işlemleriyle uğraştırmıyor. Hazır bir template'im olmuş oluyor. Tamam diyorum arkadaşlar. Bu işlemin tamamlanmasını bekleyeceğim. Sizi bunu bekletmeyeceğim. Bu işlem bittikten sonra zaten sanal makinem kapanmış olacak. İşlemi tamamladı. Sanal makinemi kapatıyor. Gördüğünüz gibi sanal makinem kapandı. Burada da teyit edebiliriz. Artık power off. Arkadaşlar, bu makineyi sysprep yaptığımız için artık bu makineyi power on edip kullanmamamız gerekiyor. Çünkü yaptığımız sysprep işlemi bozulacak o zaman makine bir kez açıldığında. Ben şimdi bunu tekrardan klonluyorum. Bu ismi verdim. Next diyorum. Next diyorum. L U N birime koyacağım. Thin olsun. Ekstra bir şey yapmayacağım. Direkt aynı şekilde kopyalayacağım özellikleriyle beraber. Şu an makineyi kopyalıyor. Kopyalama tamamlandı. Makinem buraya geldi arkadaşlar. Makinamı power on edeceğim. Açıyorum. Remote konsolunu başlatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yeni bir kurulum yapılmış gibi arayüzle karşıladı beni. Burada kendinize göre ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Ülke ve dil bilgisini değiştirmeyeceğim şimdilik. Çok önemli değil bizim için. Kabul ediyorum. Burada bir administrator parolası istiyor. Daha önceki klonlama işlemimizde birebir sysprep yapmadan klonladığımız için aynı parolayla girebilmiştik. Burada tamamen gördüğünüz gibi makine sıfırdan kurulmuş gibi davranıyor. Bu önemli bir fark arkadaşlar. Sysprep'in farkı. Ben yine aynı şifreyi verdim. Son diyorum. Ve makinam artık kullanılmaya hazır arkadaşlar. Farklı bir S I D ile ortamıma dahil etmeye hazır. Klonlama işlemi de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.